Amerika Birleşik Devletleri'nde New York'ta Birleşmiş Milletler Genel Kurulu toplantısı devam ediyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan da geniş bir heyetle birlikte New York'ta iki konuşma gerçekleştirdi. Birincisi özel Filistin, Gazze gündeminde yaptığı kısa konuşmaydı. İkincisi de dün Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda yaptığı uzun konuşmaydı. Ben her iki konuşma için Sayın Cumhurbaşkanımızı şahsım, camiamız ve aziz Türk milleti adına tebrik ediyor ve şükranlarımı sunuyorum. Özellikle Gazze konusunda, Filistin konusunda bütün Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda yapılan konuşmalar içerisinde en öne çıkan konuşmaların başında gelmekteydi. Ayrıca Doğu Akdeniz ve özellikle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınması yönündeki çağrısı, daha önce de bunu Birleşmiş Milletler Genel Kurulu toplantılarında yaptı. Bu da bizim açımızdan, Türk milleti açısından çok kıymetliydi. Birleşmiş Milletler'in bir yönüyle esaslı bir yapısı var. O kuruluş amaç ve ilkelerine uygun hareket edilse dünyadaki pek çok problem sona erdirilir. Pek çok savaş başlamadan biter. Pek çok anlaşmazlık giderilir ve hepsinden önemlisi soykırım olmaz, katliamlar olmaz. Ama usulünde bir takım problemler var. İşte o da nedir? Yani beş devletin veto hakkı. Birleşmiş Milletleri etkisiz ve saygınlığı olmayan bir kuruluş haline getirmiştir. Yüzlerce devletin evet dediği bir şeye beş devletten bir tanesi hayır dediğinde, veto ettiğinde bu kabul edilmiyor. İşte Sayın Cumhurbaşkanımızın dün de bir kez daha vurguladığı dünya beşten büyüktür sözü tamamen de bunu Bir kez daha dünyanın gözleri önüne seriyor. Birleşmiş Milletler toplanıyor, ülkeler orada seslerini duyurmak için bir zemin buluyor ama hepsi bu kadar. Sonuç yok. Çünkü sonuç kime bağlı? Sonuç işte o veto hakkı olan beş ülkeye bağlı. Dünya ülkeleri bu zinciri kırmadan Birleşmiş Milletler bize göre herhangi bir önem ya da değer kazanmayacaktır. Son toplantı belki zararları tüm dünyayı olumsuz bir şekilde etkileyen bu çarpıklığın herkes tarafından anlaşılmasına ve inşallah düzeltilmesine vesile olur. Ama mevcut duruma baktığımızda da bunun daha epey bir zaman mümkün olmadığını da görmekteyiz. Evet, Gazze yanıyor, çocuklar açlıktan ölüyor, hastaneler bombalanıyor, şehirler yerle bir ediliyor. Fakat İslam ülkeleri bir İspanya kadar dahi sesini yükseltemiyor. Evet. En son İspanya Madrid'den çıkardığı kraliyet kararnamesiyle İsrail'e silah ambargosu koydu. yedi yüz milyon euroluk roket sistemi anlaşmasını çöpe attı. Yahudi yerleşimlerinden ürün ithalatını yasakladı. İsrailli bakanlara ülkeye giriş yasağı getirdi. Büyükelçisini geri çekti. Peki İspanya ve İspanya Başbakanı bunları yaparken İslam dünyası ya İslam dünyası onca servet, onca petrol, onca nüfus, onca iddia ama sıfır icraat. Onlar hala kınama metinleriyle oyalanıyor. Haftaya bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi yeni yasama yılı faaliyetlerine başlıyor. Toplumun beklentileri var. Nedir? İşte suça sürüklenen çocuklar diye ifade edilen ve çeteler tarafından kullanılan bu suç makineleriyle ilgili yeni ceza düzenlemeleri. Çünkü evlatlarımızı kaybetmek istemiyoruz. Çocuklarımızı kaybetmek istemiyoruz. Yine Sadece cinayetle kaybetmiyoruz çocuklarımızı. Bir ahlaki terörle de karşı karşıyayız. Dolayısıyla da bu düzenlemenin yanında mutlaka toplumu, en önemlisi de çocuklarımızı, gençlerimizi sapkınlığa özendirecek davranışlarda bulunanlarla, sözde şarkıcılarla, dizilerle, dizi yapımcılarıyla da, senaristlerle de mücadele edecek yeni yasal düzenlemeler de yapılmalıdır. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.